Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle jalapeno biber turşusu kuracağız. Bunun için ben 5 kilogram biber kullanacağım. 2 baş sarımsak, limon tuzu, kaya tuzu, sirke ve sudan oluşacak turşumuz. Ve ben bunları bidona koyarken size tek tek ölçülerini de anlatacağım. İlk olarak biberlerimi yıkadım. Şimdi onları doğrayacağız biberlerimizi. Ben size şöyle göstereyim. Şu şekilde kalınlıkları biberlerimizi hepsini bu şekilde doğruyoruz. Ben biberlerimi alırken çok da dikkat etmedim kırmızı yeşil olmasına. Çünkü gerçekten tadında hiçbir farklılık olmuyor. Hepsi de çok lezzetli oluyor. Hatta kırmızı bazen arasına da böyle bir görsel olarak renk katıyor. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Bütün biberlerimiz bitene kadar doğruyoruz. Arkadaşlar bu arada da elinize eldiven takmayı sakın unutmayın. Çünkü gerçekten inanılmaz bir acıya sebebiyet veriyor sonrasında. Şimdi biberlerimizin tamamını doğradım bu şekilde. Ben 2,5 litrelik bir bidon kullanacağım. Bunun için ilk önce biberimizden, doğramış olduğumuz biberimizden biraz altlarına, biraz altına koyuyoruz. Üzerine böyle biraz küçültüyoruz sarımsaklarımızı. Sonra tekrardan kat kat bu şekilde bütün bidonumuzu dolduruyoruz. Her seferinde aralarına 2 diş sarımsak. Siz sarımsağı çok seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Az seviyorsanız ona göre azaltabilirsiniz. Ben genelde böyle 2,5 litrelik bir şeyin içerisine aşağı yukarı 6 tane, 6 diş falan sarımsak koyuyorum. Ben şimdi bütün biberlerimi doğradım. Benim 5 kilo biberden 2,5 litrelik bidonlardan 3 tane doldurdu. Sizler için ben bir tane de şöyle yarım litrelik bir kavanoz yaptım. Bunun ölçüsünü göstermek için. Bazıları da genelde kavanozda yapıp yemeyi seviyorlar bunu. O yüzden ben şimdi sizlerle beraber önce 2,5 litreliğin ölçülerini söyleyeyim. Aslında size tek olarak söyleyeceğim bir şey varsa o da her 1 litre için kaya tuzumuzdan 1 yemek kaşığı tuz dökeceğiz. Neye yaparsak yapalım. 1 litre ise 1 yemek kaşığı, 2 ise 2 yemek kaşığı, o şekilde kullanacağız. Şimdi buna biz şöyle 2,5 litre olduğu için benimki şöyle 2,5 yemek kaşığı tuz koyuyorum. Aynı zamanda bütün yine aynı dediğim gibi her 1 litre için yarım tatlı kaşığı da limon tuzu kullanacağız. Bizimki 2,5 olduğu için bu şöyle 1, Şöyle bir de yarım koyduğumuz zaman limon tuzumuz yeterli olacak. Daha sonra sirkesini, bu biberde, jalapeno biberde çok sirkeli bir turşu çok da güzel olmuyor. Onun için ben genellikle 1/4 kadar sirke kullanıyorum ve kullanmış olduğum sirke üzüm sirkesi. Şimdi bunu ekleyelim üzerine. Ben size ölçü olarak söyleyeyim geleceği yeri. Şu anda bir su bardağı döktüm. 2 su bardağı döktüğüm zaman gördüğünüz gibi 1/4'i sirkenin 1/4'i bidonun 1/4'i sirkeyle dolmuş oldu. Şimdi üzerine genellikle musluk suyu değil de hazır içme suyu kullanırsanız daha iyi olur. Kalan kısmına tamamen suyla dolduruyoruz. Arkadaşlar ben bunu şimdi suyunu doldurdum ama size bir hatırlatma yapayım. Ben bunu sirkesini az koyduğum için daha sonrasında tuzu biraz daha ekledim. Yani 2,5 litreye 3 yemek kaşığı tuz, 3 tatlı kaşığı da limon tuzu kullandım. Siz de bu şekilde yaparsanız emin olun turşunuz bir hafta sonra gerçekten hatta 1,5-2 sene dayanabilecek çok güzel bir turşuya sahip olacaksınız. Şimdi şu küçüğü de sizin için kuruyum. Bu da yarım litrelik olduğu için ben buna şu an şimdi şöyle bir yemek kaşığı tuzumu, kaya tuzumu, özellikle kaya tuzu, tekrar tekrar söylüyorum. Göl tuzu acıtıyor. Göl tuzu kesinlikle kullanmayın. Bir yemek kaşığı kaya tuzumu, şöyle bir tatlı kaşığı limon tuzunu, yine aynı şekilde kavanozumuzun 1/4'ini dolduracak kadar şöyle göstereyim size. Bakın sadece 1/4'i. 1/4'ini dolduracak kadar sirkemi ve üzerine de daha önce de söylediğim gibi musluk suyu değil içme suyumuzu dolduruyoruz. Bu arada benim suyum soğuk. Ben hepsi her zaman soğuk kullanıyorum. Ve de bu şekilde de turşunuz inanın 1,5-2 sene bile durabilir. Tabii ki bunları yaptıktan sonra ağızlarını sıkı sıkı kapatıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben dördünü de kurdum turşularımın. Şimdi kapaklarını hiç hava almayacak şekilde iyice sıkıca kapatıyoruz bunları. İyice sıkıyoruz kapaklarını yalnız. Daha sonra küçük olanı da aynı şekilde. Bunları dolaba koymamıza gerek yok. Işık olmayan bir yerde, güneş almayan bir yerde koyup muhafaza edebiliriz. Eğer ki dolaba koymazsak zaten bir hafta içinde olur. Ama eğer buzdolabında saklamak istiyorsanız o zaman olma süreci biraz daha gecikir. Bir 15 gün içinde falan yersiniz. Afiyet olsun.